Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler <clears throat> Bugün sizler birlikte en iyi laf sokmalar ve duygusal sahneler izleyeceğiz birleşik bir şekilde. Haydi başlayalım. Ses açayım.
Ulan söyleyin bakayım. İki kere iki kaç ediyor he?
Kaç ediyor?
Pek bir şey etmiyor. Ne? O konuya daha gelmemişiz. Ben ne yapayım?
Ben de dedim ki seni sevmek son durağa gelince stopa basmak gibiydi sevgilim. Bir o kadar anlamsız ve bir o kadar da boş. Dedim stopa bastım kaçtım. Hani oraya bastım kaçtım.
Mesleğin ne senin?
Anlamadım.
Eski askerim ben. Özel kuvvetçiydik.
Hmm, güzelmiş.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
Yürü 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 yürü.
Benim yirmi iki Kasım doğum günümde niye laptop almadın? Oo. Madem hediye alıyorsun sağa sola. O laptopu alırken hediye dedi ya, bana alıyor zannetmiş.
Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz.
Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor.
I'm a shoot at a nigga, no dribble, I pull up with two.
Bakayım mı tadına? Bak. Ama bu normal kan. Gerçek.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Baksana. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağ.
<laughs> Buna güldüm işte.
Medet yatırdıkların yetmedi, duvara mı dayamaya başladın bırak?
Güzel.
Oğlum ben konuşurken telefonla oynama diyorum sana. Hadi git şimdi oyna bakayım hadi. Başlıyorum telefonu ben saate bakmıştım.
Yusuf Duran demişti. Yemin ederim ki Yusuf Duran takip edeceğim. Hadi şimdi yiyorsa takip etmek ki imkansıza. <gasps> Sana yemin ettirdi okutarak.
Oh my god.
Ananı sikeyim, bu yasaklı taktik orospu çocuğu lan.
Allah.
Takip etmek zorundayım ya. <laughs> Sen çok ilginç bir orospu çocuğusun ya.
Bismillah. Ay bir de o ne soğuktur.
Vartolu Saadettin kim diye sorduklarında ne dediydin?
Bir an kendimi İstanbul Boğazı'nda gibi hissettim atlarken. <laughs> Hadi arkadaşlar.
Beni gösterdiydin abi, o dediydin.
Hı.
Burası bir okul. Sen öğrencisin, ben de müdürüm. Burası babanın çiftliği değil.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
<laughs>
Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Ne iş yapıyorsun?
Ben Diyarbakır'da bir şirkette çalışıyorum. İnşaat üzeri malzeme satıyoruz.
Hı.
Malzemeleri mi getirdin bugün?
Ben biraz rahat bırakırsan anlatayım abim, yoksa...
Şu an burada dans ediyorum. Kıza yazık.
Ee, ben her bankaya girdiğimde bir ev alıyorum.
Ne?
üç Nisan.
üç Nisan.
Bak normalde yarışmacıları bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni.
Acun Bey öncelikle anlamak çözmeye yetmez.
Merhaba arkadaşlar. Yeni sınıf arkadaşınız Temmuz.
Yok Ağustos.
Derslerde berabersiniz.
Temmuz mu? Bu ne biçim isim lan? Temmuz diye isim mi olur? Ben de Perşembe.
Gerçekten ismi Perşembe olabilir mi?
Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Size ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
What? Oh my god. Baby. Oyun, oyun kanalını gösteriyor burada. Videonun devamını bu arada. Videoyu beğen beğendiysen like atmayı unutma. Kanalıma abone olarak bize destek olabilirsin. Bunlar sizin için de geçerli bu arada. Boş boş bakmayın. Evet arkadaşlar, bir dakika durduramadım videoyu. Ve e, böyle bir kanaldan izliyoruz. Şöyle göstereyim. Kanalıma da abone olun. Adı neymiş? P dört N K E R O. Bir de e, oyun kanalını gösterdi az önce. Onu da abone olursanız sevinirim. Hadi o zaman. Ba.
Üzgünüm. Ee, videoyu bitirmeden önce YouTube Elma Motor'una Yıldız Kız Among Us yapıp Among Us oynuyoruz harika Şşt, videosu, yani Yıldız Kız kanalına abone olursanız çok seviniriz. Elma Motor'una Yıldız Kız Among Us yapalım. Ama Among Us olmazsa çıkmıyor. O yüzden direkt Yıldız Kız Among Us ve ilk çıkan videodan Yıldız Kız kanalına abone olup bütün videolarını like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman video burada bitmiştir.